Göster onları.
Evet arkadaşlar, bunlar da bugünkü yeni güvercinlerimiz. Şu iki tepelileri aldık. Eski güvercinlerimiz de şurada. Dişi yatıyor yumurtada.
Yavrular.
Eşi yanında.
Yavrular.
Yavruları aşağıda. Şunlar da yenileri. Bunlar da benim çocuklarım. Bu ufak güvercinci. Bu da büyük güvercinci. İkisinin güvercinler. Beyazları şimdi bu tepelileri aldık, hani Umut oğlumun benim onlar. Kırmızıları da Memiş oğlumun. Pilişler de benim.
He.
<laughs>
Özür dileriz arkadaşlar. Babam biraz karışık konuşuyor da. Ondan da.
Ha, dişi de doğuracak mı?
Dişimiz de yeni geldiği için daha sakınıyor. Erkeğimiz de aynı. Ama bugün yarın poposunda bakayım yumurta duruyor.
Arkadaşlar.
Yerine yapacağız, hazırlayacağız. O da işte bugün yarın yumurt, yumurtlayacak Allah'ın izniyle, Allah izin ederse. Bugünlük için bu kadar arkadaşlar.
Dur dur. Söyleyeceğim bir şey var. Şey, hangisi kızdı? Evet arkadaşlar, bu arada size kızı göstereyim. Şurada şu kız, şurada çocuk arkadaşlar. Bunlar eski.
Evet. Hadi. Burada stop.
Ya.